Bir erkeğin fakir olduğu nereden anlaşılır?
Vizyonundan, zevklerinden, zengini beni nereden bulsun?
Giyiminden anlaşılır.
Giyim tarzından ve konuşma şeklinden anlaşılır.
Konuşmasından, duruşuyla, konuşmasıyla her şeyi belli eder.
Bence bir erkeğin fakirliği gönlünden anlaşılır. Çünkü gönül fakirliği varsa bu her türlü fakirliği etkiler. Yani bir erkeğin çaba, emek sarf etmesi önemli. Yani bundan yoksunsa kesinlikle ne kadar zengin olursa olsun bu bir fakirdir.
Yani yaşantısından, hayat felsefesinden genelde onlardan anlaşılır. Giyiminden, kuşamından.
Eve kaçta gelip kaçta çıktığına bakarım.
Yürüyüşünden, ayakkabısından, giyiminden.
Giyiminden.
Hayallerinden, e, geleceğe yönelik hedeflerinden, bir amacı var mı yok mu? Hani hayata bakış açısının, yani ileriki yaşamını sürdürebilmesinden olabilir.
Fiziksel yapısından, giyiminden, kuş, kuşamından, yüzündeki mutsuzluktan anlaşılır. Örneğin benim bilek kemiğim. Yıllarca dedemin adı Derviş İsmail, yani Fakir İsmail'in torunuyum. E, parayı da sevmedik, rüşvete de karşı olduk. Ama gelişmedik. yedi yaşta demir çırağıydım. Çocuk yaşlarda ağır işler yaptık.